Doktor, hayırdır?
Ya doktor bir kıyak geçmen lazım bana. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Aa, ayıp ettin ya. Bir arkadaşı soracağım mı? Söyle bakayım. Ne? Seve seve.
Şimdi benim eve gitmem lazım. Tamam. Senin de gece eve gelmemen lazım.
Neden? Ne? Oo. Aa. Bu saatte. Oo. <laughs>
Ha işte bir arkadaş öyle misafirliğe gelecek de söylemesi ayıp.
Hı. Hı.
Belki geç saate kadar sohbet edemeyiz ama deme lazım. Bakarsın laf lafı açar yani. Ha? Sen en iyisi gelme bu gece eve.
Hı. Evet, tamam ya. Aa, ayıp ediyorsun tabii. Aa, olmaz. O ev dağınık. Doktor, ev çok dağınık ya. Bilemedim ki. Başka bir yerde mi buluşsanız? Ne dersin?
Doktor, azıcık da amaç o zaten. Yani hem sohbet ederiz hem de ev biraz toparlatırım diyorum. Belki iki tencerede yemek koyar buzdolabına götürürüz sonra beraber.
Yani tamam.
Peki o zaman görüşürüz.
Tamam.
Görüşürüz derken artık bakalım inşallah yarın mı görüşürüz? Bir gün mü? Bir sonraki gün mü? Darısı başına doktor.
Aç hadi aç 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 çabuk aç.
Efendim Orhan?
Ha İpek hemen çıkman gerekiyor oradan. Yani çıksan iyi olur. Ateş eve geliyor çünkü.
Bu saatte.
Evet.
E tamam gelsin canım. Yani iyi işte sürprizimizi görmüş olur. Bir de yüzündeki <laughs> ifadeyi merak ediyorum zaten. Onu göreyim ondan sonra gelirim.
Hayır, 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 hayır. Yani eve geliyor derken öyle gelmiyor eve. Nasıl söyleyeyim ki? Bir arkadaşıyla geliyor hayatım. Yani özel bir arkadaşı galiba. Onun için hani sen çıksan iyi olur. Ya anla işte lütfen hadi.
Ha. Anladım tamam. Söylediğin iyi oldu. Rezil olacaktık yoksa. Çıkıyorum şimdi tamam.
Ha tamam. Yo yo öyle olmazdın da yani iyi oldu ama böyle tamam.
Eyvallah. Ne yapıyorsun burada sen?
Hoş geldin.
Vallahi yeni hırsız girdi zannettim. Sen mi toparladın buraları?
Evet. Nasıl, beğendin mi? Yani ben olmasam bu yığının içerisinde yıllarca yaşarsın.
Yaşardım vallahi, ne yalan söyleyeyim, iyi tanıyorsun beni. Gerçekten sen olmasan, ah sen olmasan.
Bir şey soracağım. Çok fazla şey almışsın. Misafirin falan mı var?
Yok be, ne misafiri, bana ne misafiri gelecek Allah aşkına. İşte buzdolabı tam takırdı da birazcık doldurayım dedim.
Ha.
Sıkılıyorum son zamanlarda. Bir ziyafet çekeyim kendime.
İyi, iyi düşünmüşsün. Ben de bu evi temizlerken o kadar acıktım ki. İki lokma bir şey yiyip çıkayım.
Yani sonra şey olmasın, hastaneyi başıboş bırakacaksın şimdi. Arkandan iş çevirmesinler.
Hiçbir şey olmaz. Kimse arkamdan iş falan çeviremez benim. Ajanlarım var. Ayrıca arkamdan iş çevirecek tek kişi sensin. Sen de şu an yanımdasın.
Anladın?
Biri mi arayacak?
Beni? Yok be, kim arayacak Allah aşkına? Saate bakıyorum.
Ne bileyim, misafirim falan.
Allah! Ne yaptım be Orhan'ın mumları?
Dur dur, takarım ya.
Eyvah, ver, ver, ver. Beyefendi yemeğini mumsuz yiyemiyor. Boğazından geçmiyormuş mum ışığı olmayınca. Bak şimdi gördün mü?
Burada bir sürü var zaten. O kadar çok almışsın ki. Yakalım iki tanesini.
Vallahi sonra Orhan bizi yakmasın mumumu yaktınız diye.
Yok canım. Hiçbir şey demez. Ben yaktım derim diyemez. Bu ne?
Hadi.
Wow. Bakalım neler almışsın başka. Hii, İnanmıyorum. En sevdiklerim. Bayıldım.
Hadi be.
Bayıldım. Hemen tabakları hazırlıyorum.
Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Bak ben yabancı değilim. Eğer başka bir planın varsa lütfen söyle. Beni biliyorsun.
Biliyorum seni, sen de beni biliyorsun. Bunca yıldır birbirimizi tanıyoruz artık, öyle değil mi? Yok, başka bir planım yok. Tamam, inandın mı?
Kesinlikle birbirimizi çok iyi tanıyoruz.
Çok iyi.
Gel tabakları al. Al şu tabakları.
Ver. Ver bakalım. Evet. O zaman yakıyorum mumu.
Yak yak.
Şu atı yakalım bakalım. Orhan hocam kusura bakma. He, taş. Hatırladın değil mi taşı?
Muhteşemdi. O kadar güzeldi ki tıka basa doydum, anlatamam. Kesene bereket.
Afiyet olsun. Vallahi çok acıkmışsın ha. Götürdün.
Evet. Çok yorulmuştum çünkü gerçekten çok acıkmışım. Evet. Ateş? Misafirin gelmedi.
Allah Allah. Taktın misafiri. Yok misafir falan. Sensin misafirim. Tamam, gelmeyecekti misafir. Nereden çıktı?
Ya, Ateş yapma artık, oynama lütfen. Ya biliyorum misafirin geleceğini. Orhan'la konuştum, Orhan söyledi. Ne yaptın? Böyle iki ara bir tane mesaj mı attın? Planlarım değişti şu anda diye. Ha?
<laughs> Orhan nereden çıkarmış misafirim geleceğini onu anlamadım.
Sen söylemişsin.
Ben.
Evet.
İyice kafayı yedi. Orhan Hoca iyice kafayı yedi. Ben Orhan'a misafirim gelecek demişim. Desem desem ha diyebilirim doğru. Kafamı dinleyeyim diye biraz arkadaş eve uğramasın diye öyle bir şey diyebilirim evet.
Efendim. Ne? Anladım. Durum nasılmış peki? Tamam, geliyorum şimdi.
İyi haber mi?
Mehmet Ali benden habersiz kemik iliği nakli yapmış küçük çocuktan abisine.
Nasıl geçmiş?
Nasıl mı geçmiş?
Evet, nasıl geçmiş?
Bravo. Pes. Gerçekten pes. Ben nasıl böyle safım ya? <gasps> İnanılmazsın gerçekten. Yani benim hastanemde etik dışı operasyon gerçekleştirebilmek için beni buraya çağırdın, oyaladın. Ha? Bütün bunlar onun için miydi?
İyi miymiş abi kardeş?
Bilmiyorum Ateş. Sonucu bekliyorlarmış. Yani dua et iyi olsun. Çünkü gerçekten başımız belaya girer.
Ne başım belaya girecek. Sen burada yemek yiyordun. Ha? Arkandan iş çeviriyorlar işte.
Tabii.
Ben gelmiyor muyum?
Bana doğruyu söyle. Benim burada olduğumu kim söyledi sana? Orhan mı?
Kamera.
Ne kamerası?
Geçen hırsız girdi ya, sonra kamera taktırdım. Birisi geldiği zaman akıllı telefona haber geliyor.
Ateş çıldırtma beni. Senin akıllı telefonun mu var?
Muzonum var. Ben gelmiyor muyum? Bekle, ben de geleyim.
Gel tamam gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.